T Y P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün cumartesi, hepinize güzel bir tatil diyoruz. Çalışanlar arkadaşlara da hayırlı mesailer diliyoruz. on üç bin kişilik polis alımı var. İlk kez bizden duyuyorsunuz. Lisans ve ön lisans mezunu olanlar kaçırmasın. Ben lise mezunu değil, ben lise mezunuyum diyenler kanaldaki videoları incelesin. Şu an çok fazla kamu iş ilanı var. Hepsinin videosu kanalda vardır arkadaşlar. Evet, lisans mezunu ve ön lisans mezunu arkadaşlar. on üç bin kişilik polis alımı yapılıyor. iki bin yirmi üç yılı polis alımları başladı arkadaşlar. Kontenjan dağıl-, kontenjan dağılımı şöyle: sekiz bin yüz altmış erkek, iki bin dört yüz kırk kadın olmak üzere on bin altı yüz lisans mezunu, sekiz yüz erkek, bin altı yüz kadın olmak üzere de iki bin dört yüz ön lisans mezunu polis alımı yapılıyor. An itibariyle başladı. Genel şartlara bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, sınavın yapıldığı yıl baz alınarak bir Ocak tarihi itibariyle otuz yaşından gün almamış olmak. Kadınlar için en az bir altmış iki, erkekler için bir altmış yediden kısa olmamak. Böyle yarım saatim de olsa kısa boyluysanız gidin başvurun arkadaşlar, benden size tüyo. Beden kitle endeksi on sekiz ile yirmi yedi de dahil olmak üzere bu değerler arasında olması, yani ne çok zayıf ne çok kilolu olacaksınız. Sağlık durumu bakımından sağlık şartları yönetmeliği tarafından belirlenen şartları sağlıyor olmak. Suratınızda, yüzünüzde, belinizde arkadaşlar böyle dövme falan tarzı şeyler olmaması lazım. Polislikte varsa sildirin. Bir de böyle dişlerinizde, ön dişlerinizde özellikle kırık falan varsa ya da, e, çekilmiş olan varsa onları bir şekilde dolgu yaptırın arkadaşlar. Onlara da bazen takılabiliyorlar. Yukarıdaki genel şartlar polislik başvurusu için olması gereken asgari düzeyde istenen genel şartlar arasında arkadaşlar. Lisans ve ön lisans olmak üzere K P S S şartı iki farklı kategoride ele alınıyor. Polis memuru alımı şartlarında göre değerlendiriliyor arkadaşlar. Ön lisans mezunları için K P S S ön lisans puanı P doksan üç en az altmış beş puan almak. Lisans düzeyinde ise K P S S lisans düzeyinde P doksan üçte en az altmış puan almanız gerekiyor. Şehit eş veya çocuklar için lise ön lisans mezunlarından K P S S en az elli iki puan, lisans mezunlarından ise en az kırk sekiz puan alması gerekiyor. Şehit eş ve çocukları varsa aranızda. Giriş belgesi iki bin yirmi üç Polis Meslek Eğitim Merkezi bünyesine dahil edilecek on üç bin polis memurluğu başvuruda bulunmak isteyen adaylar E-Devlet sayfasında kullanacaksınız. T C kimlik numaranıza giriş yaptıktan sonra E-Devlet içerisinde bulunan Polis Akademisi Başkanlığı alanına giriş yapacaksınız ve Polis Akademisi sınav giriş bilgisi sorgulama alanından mülakat sınavı giriş belgesi sorgulama işlemi yapabileceksiniz. Başvuru ekranında bu linkin altına ekledim. Videonun altındaki kamu personel alımları linklerinden, polis alımları linklerinden bu başvuru ekranının linkine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kamu iş ilanlarına ulaşmak için kanala abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir. Biz bütün kamu iş ilanlarını video yapmaya devam edeceğiz.